Babam Şerafettin Güler'in Gemiç Köyü mezarlığındaki kabri. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel müstakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. Babamın kardeşi Hüseyin amcam. Hüseyin amcamın kabri. Hüseyin Arol, Ahmet Çavuş'un oğlu. Tankerci Hüseyin Akın kabri. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Gülseren Bozkurt ruhuna Fatiha, İbrahim kızı, Çakır İbrahim kızı. Bu da kırk gün önce vefat eden Münire Candemir. Sait Candemir'in hanımı. Yalçın Candemir'in annesi. Rahime Candemir'in annesi. Allah rahmet eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.